Sesim iyi geliyor mu?
Gayet güzel abi.
Şey yok yani, cızıltı mızıltı yok değil mi?
Yok yok, gayet gayet iyi abi. Gayet net.
Tamam, oğlan ne yapıyor?
Herkes iyi abi. Yaramazlık yok. Sen nasılsın, iyisin?
Vallahi iyiyiz abi ya, işte görüyorsun. Artık dışarıdan böyle bağlantılara başladık. Böyle iyi oluyor ya.
Teknolojinin faydalarından yararlanıyorum diyorsun.
Evet, kullanıyoruz. Daha da iyi olacak inşallah. Sağ olsun yönetmenimiz.
İnşallah. İnşallah abi.
Yazılarını verecek misin abi? Tamam, fazla açma, şey olmasın, yankı yapmasın. Ali Karakuş ne yapıyor başkanım?
Ali Karakuş iyi. Teyzemin oğlu biliyorsun. Sürekli görüşüyoruz.
Görüşün. Bugün başkanı aradım. Genel başkanı aradım.
Evet.
Biraz konuştuk ettik işte, sohbet ettik. O bana sitem ediyor, ben ona sitem ediyorum. Bülent Eser Erzurum Federasyonu sırtlamış götürüyor. Allah ayağını taşa denk getirmesin. Nazarlara gelmesin.
Şimdi şöyle Şakir abi, şöyle bir düzeltme yapmam gerekiyor. Tekil olarak kimsenin bir şey yapması mümkün değil. Biz kuvvetli bir ekibiz, büyük bir aileyiz. Başta da Erzurum sevdasıyla dolu bir genel başkanımız var. Genel başkanımız gerçekten seçildiği günden bugüne hedefleri hep büyük koydu ve hiç durmadan Erzurum sevdasıyla gayret ediyor. Seni de çok seviyor sevgilim. Gerçekten süreçte bayağı yoğun bir faaliyetler içerisinde bulunduk. Bir araya belki pek gelemedik. Ama seninle ilgili de çok güzel düşünceleri var, seviyor. Biz de çok kıymetlisin abi. Bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Şimdi değerli genel sekreterim, değerli başkanım. Şimdi Zakir Bey dedikodulardan hoşlanmayan bir adam. Dedikodu medyanın işi.
Kesinlikle.
Doğru mu? Dedikodu medyanın işi.
Doğru.
O gider onu söyler. Ben ona zamanında dedim ki başkanım, bana her türlü bilgi gelir. Nereden gelir? Kimseyi ilgilendirmiyor değil mi Bülent abi?
Doğrudur.
Ha. Onun için benden uzak kaçman, benden uzak durman seni yukarılara götürmez. Dedikodu etmeyeceksin ama dedikodulardan haberin olacak. Arkamdan kim ne iş çevirir bunları ancak basın yoluyla öğrenirsin. Doğru mudur abi? Şimdi adam bana diyor ki ne?
Şimdi
Buyur.
Şimdi şöyle abi, muhakkak basın olarak tabii ki sen haklı olduğun yanlar var ama özetle şunu söylemek istiyorum. Genel başkanımız da şunu söylüyor. Eğer kişinin sevdasında, derdinde Erzurum varsa benimle görüşülsün, ben gereken katkı neyse koyarım diyor. Yani bunu farklı noktalarda taşıyıp da insanların aklını karıştırmaya gerek yok. Çünkü genel başkanımız şeffaf bir insan. Böyle ne bileyim işte şunu idare edeyim, bunu idare edeyim tarzında olan bir adam değil. Yani eğer bir problem varsa oraya pansuman değil, neşter vuran bir genel başkanımız var. O da mesele diyor ki bir problem varsa ben de federasyon genel başkanıysa benimle görüşülsün, ben gerektirim. Yani aslında bu konuda hepimizin hassasiyeti. Erzurumlulara dedikodu yakışmaz.
Bülent abicim, ben sıra üstü bir Erzurumluyum. Erzurum sevdalısıyım. Ben gittiğim yerlerde, affedersin çok özür diliyorum, sözüm o çakal çukarlar laf sokuyor. Beni kavgaya sürüklemeye çalışıyorlar. Benim derdim bu. Gidemiyoruz bir yere, işte toplantı yapıyorsunuz, kimsenin haberi yok. Onunla kendi başlarınıza toplanıp gidiyorsunuz. Bu memlekette de bir Erzurumlu basın olarak benim. Böyle dışlanamam yani, bunu hazmedemiyorum. Başkandan benim bir sorunum yok ama bir sefer vakıfın oraya geldik, görüyorsun herifler neler ediyorlar. Bu niye geldi, bu niye geldi? Duydular ki bir kalkayım da sana ne ulan diyeyim, tartışma çıksın. Bunlara siz ağırlık koyacaksınız.
Şimdi şöyle
Bunları göreceksiniz ki biz de yürüyelim, biz de gelelim.
Şakir abi, şimdi bizim toplantılarımız mahiyeti yönüyle basına haber vermemiz gereken hususatla basına paylaşıyoruz. Ama basınla alakalı olmayan kısmı da kendi aramızda tabii ki bizim toplantılarımız oluyor. Bunu da basına taşımamıza gerek olmadığı için duyurmuyoruz. Ama sen bizde kıymetlisin. Genel başkanımız seni seviyor abi. Erzurumlu olarak da biz seninle gurur duyuyoruz, seni seviyoruz. Bunu net bu şekilde bilmeni istiyoruz.
Bülent abicim, yanınızda taşımanıza gerek yok. Çok güzel toplantılar yapıyorsunuz. En azından içinden halkın duyması gereken, toplumun duyması gereken olan şeyleri bize yazılı atarsanız biz burada ne size gönül koyarız ne de üzülürüz. Biz sizin o iyi şeylerinizi yayınlarız. Bak bugün burada bu toplantı olmuş, bu bu değerler olmuş, bu bu kararlar almış diye bildiririz. Basın haberi budur ha. Ben senin yanında her gün federasyonda geleyim oturayım, oraya geleyim, gittiğiniz yere beni de götürün demiyorum ki. Ama yaptığınız işlerden haberimiz yok. Siz ne derseniz desin ama memleketim de bunu istiyor.
Abi,
Diyor ki ya federasyon ne yapıyor? Ben ne bileyim ne yapıyor diyor, çıkıyorsun. Ama yapılanları bize en azından şöyle 2 satır, 100 satır. Abi bugün burada toplandık. <clears throat> Bunun içinden iyilerini yayınlayabilirsin deyip de biz bunlardan sizden herhangi bir şey mi talep ettik? Sayın Genel Sekreterim.
Mevzu bu.
Doğru abi, haklısın. O konuda zaten gerekli hassasiyeti gösteriyoruz. Bilgi vermemiz gerektiği hususlarda gerekli bilgileri aktarıyoruz abi. Bu konuda da senin de bize vermiş olduğun katkıları, destekleri çok iyi biliyoruz. Yani sen bizim de gerçekten çok kıymetlisin abi.
Abi sağ ol.
Yani sevdamız senin de Erzurum, bizim de Erzurum abi. Yani ortak noktamız tek. Dolayısıyla bütün olalım, birlikte olalım, kuvvetli olalım abi.
Efendim değerli izleyiciler,
Ve aşılmayacak hiçbir problemimiz yok.
Bülent Eser abim soruyorlar abi telefonda rejiye de. Bülent Eser Erzurumlar Ege Bölgesi Erzurumlar Federasyon Genel Sekreteri artı çok iyi bir iş insanı. Yani İzmir'de sayılır, sevilir bir abimiz, dostumuz. Böyle işte canım sıkıldı dedim, Bülent abi ofiste misin ha? Sen nasıl olsa buraya gelmeyeceksin. Hani ben seni oradan <laughs> bağlayayım da bir sohbet edek dedim. Onun sohbetini ediyoruz. Herhangi bir tartışma konusu bir şey yok. İkimizin de derdi Erzurum. Ha ben biraz tabii sitem ediyorum. Niye? Ya ne yapılıyor haberimiz yok. Yani haberimiz olsa biri bir şey sorduğunda, çünkü size sormuyorlar da bana soruyorlar Bülent abi. Yani arayıp da Bülent Eser ne yapıyorsunuz demezler.
Şimdi şöyle Şakir abi, abi şöyle saflarımızı demek ki daha da sıklaştırmamız gerekiyor.
Ama ben buyur abi. Evet.
Saflar sıklaştığı an bu problemlerin hepsinin önüne geçirmiş olacağız abi. Bu arada şu anda yayınımızı izleyen bütün hemşerilerimize, arkadaşlarımıza, kardeşlerime, büyüklerime hürmetler ediyorum. Yani Ege Bölgesi Erzurum Dernekler Federasyonu olarak Erzurum hemşerilerimizin hizmetindeyiz. Bunun
Bağlantı kesildi.
Hı?
Bağlantı kesildi. Hattan düştü.
Nereye veriyorsunuz? Sen karıştırıyorsun herhalde Reji.
Yok yok, ben şey yaptım.
Heh. Geliyor mu sesim abi?
Geliyor, geliyor abi. Bütün hemşerilerime saygı ve hürmet ediyorum abi. Yayın hayatında başarılar diliyorum. Bir Erzurumlu abimiz, büyüğümüz olarak, basınımızın çok kıymetlisi olarak da her zaman yanında olduğumuzu bilmeni istiyorum abi. Misafirlerim geldi. Saygıyla hürmet ediyorum abi.
Tamam. Hepsine teşekkür ediyorum. Hoş geldiler. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol abi. Sağ olun. Görüşmek üzere.